Sevgili dostlar merhaba. Ben Suna Selçuk. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, Merkür gerilemesinin içindeyiz. Astroloji ile ilgili çok fazla bilgim olmamasına rağmen tabii ki merakım ve ilgim herkes gibi benim de var. Merkür gerilemesinde yeni bir işe başlanmaz. Teknolojik aletlerde sıkıntılar olabilir. Eski duygusal ilişki içerisinde olduğumuz kişiler tekrar karşımıza çıkabilir der astrologlar ve buna sakın aldanmayın derler. Ayrıca yarım kalmış işlerinde tamamlanma zamanıdır. Şimdi ben bu konuyla ilgili konuşmak istiyorum. Yarım kalmış bir davanız, bir toplantınız, bir iş görüşmeniz, bir mahkemeniz, kendi işinizle ilgili herhangi bir sorun ya da eskide kalmış, tekrar ortaya çıkan arkadaşınız, ailenizle ilgili konular, bunların hepsi eskide kalmış her şey Merkür gerilemesinin olduğu zaman diliminde bizim tekrar karşımıza çıkar. Burada diyeceksiniz ki bunun şifa ile reiki ile ne ilgisi var? Şöyle bir ilgisi var. İşte eğer biz eğitim aldıysak, uyumlandıysak, özellikle Reiki 2 ya da bizim Rakama Reiki dediğimiz, işte gümüş mor alev enerjisi dediğimiz, şans Reiki'si, bolluk, bereket Reiki'si gibi daha pek çok sayabileceğim yeni gerçeklik, para Reiki'si gibi Reiki kanallıklarının da eğitimini aldıysak bu yarım kalmış işlerimizin üzerine bu konulara şifa enerjisi aktarabiliriz. Ki konu bizi ve bizi ilgilendiren herkesin en yüce hayrına sonuçlansın, tamamlansın. Çünkü neydi? Merkür'de yarım kalan konular tekrar karşımıza gelip tamamlanma sürecine girerdi. Biz de aldığımız Reiki eğitimleriyle birlikte eğer bizim bu yarım kalan konularımıza karşımıza çıkanlara şifa enerjisi gönderirsek, göndermeyi arzu edersek ve buna gönüllü olursak inanın sonuçları hepimiz için çok daha makul ve sevindirici olacak. Evet, her şey olması gerektiği gibi olur. Her şey bir düzen içerisinde olur. Akışta kalmamız gerekir. Sonucu kabullenmemiz gerekir. Çünkü olan her zaman bizim en yüce hayrımıza olandır.
Bazen istediğimiz sonuçla karşılaşamayabiliriz ama bilin ki arkasında sizin için çok daha güzeli, çok daha faydalısı hazırlanıyordur. O an için bir psikolojik olarak yorulabiliriz, üzülebiliriz ama bunun en kısa sürede bu düşünce sisteminden çıkmamız gerekir. İşte Reiki eğitimleriyle de olaylara bakış açımız, olayları yürütme çabamız hepsi bir düzen içerisinde bizi daha sakin, daha rutin, daha gerçekçi, kendimizi ve çevremizi yıpratmadan, enerji alanımızı düşürmeden ve bozmadan bunları karşılamamızda bize yardımcı olur. Evet, Reiki sihirli bir değnek değil. Bunu zaten belirtmemiz gerekiyor. Ama ne olursa olsun kapanan bir kapının arkasından mutlaka size yeni bir kapı açılacaktır. O açılan kapıdan da en rahat, en arınmış, en pozitif şekilde girmeyi öğretir. Bunun için de eğer Usui Reiki eğitimi almadıysanız bundan kaçıyor da olabilirsiniz, tercih etmiyor, seçmiyor olabilirsiniz. Bahsettiğim gibi bolluk bereket reikisi, şans reikisi, altın üçgen reikisi ki altın üçgen reikisi sağlıkla ilgili konularda çok güzel sonuçlar veren bir reiki sistemidir. Rakama reiki, gümüş mor alev enerjisi, yeni gerçeklik para reikisi, efendim bir an ben de bir şaşırdım. Yeni güzelimiz güzellik reikisi, aşk reikisi, hatta sevgi ve aşk reikisi. Daha pek çoğunu sayabiliriz. Bunları da tek kanallık ya da birbirine dizi halinde de alabilirsiniz. Şans bir enerjidir sevgili dostlar. Şans enerjimizi yükseltmek de bizim kendi elimizdedir. Ne zaman biz şansım yok ki, işte benim şansım yok diye hayıflandığımız zaman, dertlendiğimiz zaman zaten o titreşimi biz otomatikman düşürmüş oluruz. İnstagram sayfamda, ana sayfamda da pek çok olumlamalar, afirmasyonlar ve sayı sekansları paylaşıyorum. Sağ olun, o kadar güzel yorumlar ve etiketlemeler yapıyorsunuz ki hayran oldum. Buna devam edeceğim. Sizler de lütfen devam edin. Unutmayın, daima hayatınızda ben bir şans mıknatısıyım deyin ki çekin. Biz ne isek her zaman onu çekeriz. Neye bakarsak onu büyütürüz, onu çoğaltırız. Hem kendimize hem çevremize. Biz bir aynayız. Neyi yansıtırsak onunla karşılaşırız.
Önümüzdeki videolarımda da bu bahsettiğim Reiki kanallıkları ile ilgili daha detaylı bilgiler aktarmak istiyorum. İnanın hakikaten uygularken de çok zevkli, çok eğleneceğiniz ve sonuçlarını çok güzel alabileceğiniz sistemler. Değiştirmek, dönüştürmek, şansı, bolluğu, bereketi kendimize çekmek, tüm çakralarımızı, 7 ana çakramızı dengelemek, şifalandırmak, oralardaki blokajları, travmaları çözmek. Hatta bunun için de bu sistemleri uygularken olduğunuz herhangi bir yerde bile çok rahatlıkla uygulayabileceğiniz sistemler. İnanın deneyince siz de anlayacaksınız. Ben sizlerle olmaktan çok mutluyum. Sayı sekanslarıyla ilgili de bir ek bilgi vermek istiyorum. Sayı sekansıyla numeroloji çok farklı şeydir sevgili dostlar. Evet, her rakamın bir titreşimi, bir anlamı var. Ama sayı sekansı çok farklı bir sistemdir. Numeroloji çok farklı bir sistemdir. Hatta numeroloji çok daha geniş kavramlı, sayıların üstünden, sizin doğum tarihiniz üstünden işte bir takım matematiksel işlemlerle saptanmış, sizde hangi enerjilerin var olduğunu, hayat amacınızın ne olduğunu, sizin karşınıza nelerin ne zaman gelebileceğini, neleri seçmeniz, hangi konuda nasıl adımlar atmanız gerektiğini anlatır ya da bunun gibi şeyleri. Sayı sekansları ise birçok rakamın bir araya bir dizin olarak gelmesiyle birlikte bir şifa sistemi olup hastalıkta, bollukta, berekette, şansta, yaşam enerjinizde, güzellikte, tıkalı işlerin açılmasında bir araya getirilmiş sayılardan oluşan bir dizindir. Evet, bu kadar küçük bilgiler paylaştım. Bundan sonraki videolarımda bunları daha daha detaylı olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Hep birlikte diyoruz ki ben bir şans mıknatısıyım. Şans her zaman benimle. Şansı hayatıma çekiyorum ve kabul ediyorum. Çok sevgiler. Kendinize iyi bakın.